Siz? Eğleniyor musunuz? Ya burayı havuza çevirdiler arkadaşlar. Şunların haline bak. Her yerleri ıslandı ya. Ay Erva bakayım sana. Ay Alya sana da bakayım. Aqua Park'a mı çevireceksin odayı? Hayır, izin vermiyorum. Hayır, izin vermiyorum. Hayır hayır.
Hayır hayır yapacağım. Hayır hayır.
Alya hayır.
Hayır.
Anneciğim ne yapıyorsun? Hayır, onu ne yapacaksın? Alya izin vermiyorum. İzin vermiyorum ama. Alyacığım nereye götürüyorsun onu?
İçeriye.
Park mı yapacaksın içeri?
Evet.
Hayır ama izin vermiyorum. Bu içeride olmaz. Alyacığım izin vermiyorum. Ne yapıyorsun? Ama ben sana izin vermedim. Alya. Ne yapacaksın? Odaya mı götüreceksin?
Evet.
Alya hayır. Gerçekten odaya getirdi arkadaş. Ne yapacaksın sen şimdi bunu?
Otoparka çevireceğim.
Aqua Park'a çevireceksin öyle mi?
Evet.
Ama bunun içine su doldurmana izin vermiyorum. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Uh-oh.
Hayır, izin vermiyorum Alya.
Hayır. Otoparkta su olur.
Su mu alıp geleceksin yoksa? Hayır Alya, izin vermiyorum. Aa arkadaşlar gitti Erva su getiriyor abla, kalk. Ay ben hemen bakayım bir. Ay Alya hayır, sakın getirdim deme. Su mu getirdin? Ne? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şaka yapmamış, gerçekten su getirmiş. Alyacığım izin vermiyorum. Hayır, kızarım ama sana. Bakın. Aa yine mi getirdin?
Evet.
Bakayım. Aa Alya.
Ne?
Ne yapacaksın onunla sen?
Suya.
Kaydırak yapacaksın, su koyup oyun oynayacaksın. İzin vermiyorum ama ben sana. Alya hayır. Alya bak sakın yere değmesin, tamam mı?
Tamam.
Aa gerçekten döküyor arkadaşlar. Döküyor musun? Alyacığım ama her yer ıslanır. Aa döktü. Sen burayı ciddi ciddi aquaparka mı çevireceksin?
Evet. No, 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 no.
Ay bakın arkadaşlar. Sakın dışına damlatma, tamam mı? Bakayım. Ay her yer ıslandı bakın. Orada kal. Hayır bir daha dökme, tamam mı? Aa onu da mı dökeceksin?
Evet.
Ya arkadaşlar Alya'nın yaptığına bakar mısınız? Odayı mahvedecek değil mi? Anneciğim olmaz ama.
Hoppa. Dökeceğim.
Yine döküyor arkadaşlar. Videomuzu beğeniyorsanız kanalımıza abone olun. Alya hayır. Bakın döküyoruz. Allah. Her yer ıslandıysa ne yapacağız şimdi?
O da bitti.
Ne yapacağım?
Oldun mu mutlu? Her yeri ısladın. Mutlu musun Alya?
Mutlu değilim.
Neden?
Şimdi daha çok su istiyorum.
Daha mı çok su istiyorsun?
Lütfen.
Lütfen diyor bir de ya. Şuna baksana ya. Her yeri su etti arkadaşlar. Sen orada kalacaksın. Ben sana su getireceğim. Aa, mahvetti ya. Şuna bakın arkadaşlar ya.
Al. Aldı. Götür.
Su istiyorsun yine. Ay bir de kızıyor arka. Gideyim de bir tane daha koyalım. Başka da yapalım. Alyacığım ya her yeri su yaptık ama. <gasps> Allah! Arkadaşlar şu halimize bakın. Her yeri su yaptık ya. Ama başka vermeyeceğim. Son, tamam mı? Bakayım. Allah! Şimdi ne yapacağız bunun içine?
Bırakacağım.
Oturacak mısın?
Oturmayayım.
Bak bana. Oturacak mısın yoksa?
Oturmayacağım.
Hadi bakalım o zaman evin içini madem havuza çevirdin. Oyun oyna çabuk. Hadi bakalım. Bekliyorum. Hemen oyun oynuyorsun, tamam mı? Alın size ne vereyim? Alın alın alın. Bakın. Otur Alya, sen de otur bari. Allah. Şu hallerine bakın arkadaşlar.
No, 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 no.
Evi oyun alanına çeviriyorlar. Bakın. Alya.
Gelmiyorlar.
Chelsea'ları da mı istiyorsun?
Evet, oturuyorum ben.
Otur bakalım.
<laughs>
Allah. Her yeri oyun alanına çevirdiler arkadaşlar. Al sana İpek'i de veriyorum.
Evet, evet, ne kadar güzel değil mi?
Şunlara bakın ya. Eğleniyor musunuz? Alyacığım eğleniyor musun? Al sana biraz daha oyuncak. Eğleniyor musunuz?
Anne Barbie'yle gel şarkıları da var.
Erva alın size ne veriyorum. Alın bakalım. Topları da veriyorum. Bari girmişken iyice oynayın, tamam mı?
Tamam.
Alın bakalım, tutun. Topları da. Allah, her yer kirlendi yalnız arkadaşlar. Alın alın alın. Erva tut. Ay güzel mi?
Güzel.
Bakayım size böyle. Al küçük tontoşu da mı versem acaba? Hangisini verelim arkadaşlar bunları?
Tontoş, tontoş.
Tontoşu vermeyeceğim. Neyse öyle oynayın. Erva sen ne yapıyorsun? Allah! Erva ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Edelim.
Gösterin bana. Ay! Ay çok güzel oldunuz. Bir daha yapın.
Dalacağım.
Dalacak mısın? Dal bakalım. Allah'ım ona nasıl dalacaksın sen? Allah! <laughs> Eğleniyor musunuz? Buraya bak Alya. Nasıl?
Evet, eğleniyoruz.
Her yeri su yaptılar arkadaşlar. Şuraların haline bakın ya. Ne vereyim onlara başka?
Şarkıları var ki tutulmasın İpek.
İpekle oyna sadece anneciğim. Çarpsalar olmaz. Biraz su dökelim mi size? Bakın şimdi size biraz su dökeceğim. Bak Alya'ya şimdi. Erva. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Bir tane daha dökelim mi arkadaşlar? Bakayım, dön bana, dön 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 dön. Mutlu musunuz? Banyo zamanı o zaman. Hadi bakalım, şimdi buradan çıkartacağım sizi. Hemen bir banyoya girdireceğim, tamam mı?
Tamam.
Erva nasıl? Güzel mi? Şunu... Ne yapıyorsunuz siz? Eğleniyor musunuz? Ya burayı havuza çevirdiler arkadaşlar. Şunların haline bak. Her yerleri ıslandı ya. Ay Erva bakayım sana. Ay Alya sana da bakayım. Alya bir de sen kendine dök. Dök kendine. Bakın şimdi arkadaşlar Alya'ya. Bak. <laughs> Ay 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 ay. Ay harika ya. Çok beğendim, aferin, ama her yeri ıslamayacaksınız, tamam mı?
Tamam, lütfen şarkıları var.
Tamam, Chelsea'ları da getireceğim. Siz biraz oynayın. Erva bak şöyle yapalım. Bakın Erva'ya arkadaşlar.
No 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 no.
Alya ile birlikte oyun oynuyor. Alya'cığım ne yapacaksın şişeleri? Suyu içine mi dolduracaksın?
Sonra Efa'nın üstüne geçeceğim.
Allah Allah. Hayır olmaz. Erva üstüne dökme. Tamam hadi artık çıkın bakalım. Her yeri berbat ettiniz ya.
Hayır, ben oynayacağım. Hayır.
Erva hadi gel artık. Çık. Ervoş çık. Ervoş çık artık. Allah bunlar çıkmak istemiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl çıkartacağız biz bu çocukları ya? Allah'ım her yeri su yaptılar. Ay Alya yeter, kardeşine yapma. Ay Alya bence yeter, kardeşine yapma.
Tamam.
Sen kendine yap Alya. <laughs> Bakayım size. Alya sen de kalk ayağa, zıplayın ikiniz birlikte ama yavaş zıplayın, dışarı gitmesin, tamam mı?
Şarkıları ver.
Hayır Chelsea'lar gel diyor. Sarılın bir, sarılın bir.
Elma sarı.
Aha Erva oturdu vallahi. <laughs> Erva ne yapıyorsun? Erva, Alya, el sallayın hadi buraya bir tane. Alkış. Alya ile Erva çok eğleniyor arkadaşlar. Bakın şuraların haline. Barbie'yi de koydular içine. Oh.
Diğer şarkıları verin.
<laughs> Kavga çıktı. Kavga çıktı.
Diğer şarkıları verin. Topla oynayacağım şarkılarla.
Kavga çıktı arkadaşlar. Oh.
İpek. Arkadaşlar İpek diyor ki diğer şarkıları verin. Topla oynayalım diyor.
Kalk diyor, kalk diyor. Hadi alkış. Harika. Aferin size. Alkış. Bir daha alkışlıyoruz. Alkış. Erva buraya bak.
Bir tane daha şarkı verin ki
<laughs> Alya'cığım şimdi değil, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım devam et oyununa. Aferin size. Hadi son kez bir kere daha oynayın, sonra çıkıyoruz, tamam mı? Yeter artık, bak her yer ıslandı, görüyor musunuz arkadaşlar? Parkeler mahvolacak, çabuk ol. Çıkın bakalım. Erva çık bakalım, hadi gel. Elini ver. Ver elini. Hadi gidelim. Hadi gidelim Erva. Vallahi çıkmıyorlar arkadaşlar. Şunların haline bakın. Her yeri ısladılar. Barbie'leri bile ısladılar. Alya'cığım çıkma vaktimiz geldi, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Alya ile Erva burada oyun oynarken videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.